YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hik Connect'te ses dinleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte cihaz listesinde burada ayarlar sayfasına girmek için dokunuyorsunuz. Kanal ses sayfasına girmek için özel sese basın. Burada kanalları seçin ve ardından sonraki adıma dokunun. Mevcut ses dosyasını burada göreceksiniz. İsteğe bağlı olarak işi sadece oynat düğmesine basarak istediğiniz sesi dinleyebilir ve bunun açılmasını sağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki aşamaları teker teker Hik Connect uygulamasını takip ettiğinizde ses dinleme işleminde basit bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Önemli olan husus bu ses dinleme ne diyelim özelliği bulunması gerekiyor sadece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.